Evet sen al, al, o ölüyor bak, ölüyor. Al, al, al. Al, şöyle. Tamam.
Ne bakıyor?
Sen böyle bak. Bak, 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 böyle bak, bak, böyle bak.
Lan beni dağın içinden al lan.
Gel. Gel böyle, gel, gel, gel. Gel. Tamam, öyle. Baksana. Kara çadırın kızı yaktı yandırdı beni. Yaktı yandırdı beni. Riyal, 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 riyal. Riyal, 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 riyal. Geldi, dünya tamana geldi anam, dünya tamana geldi.
Arkamızda duruyor lan.
Bir elim yar koynunda anam, bir elim yar koynunda, bir elim boşa geldi anam, bir elim boşa geldi.
Lan git baba.
Hani mendilin hani anam, hani mendilin hani, bir elim Urfa içinde anam, Urfa, Urfa içinde, kaldım duman içinde anam, kaldım duman içinde.
Lan demin de beni geçseydin lan. Uykum geliyordu lan. Allah belanı.
Bir elim yar koynunda anam, bir elim yar koynunda, bir elim boşa geldi anam, bir elim boşa geldi. Urfa'yı sel almış anam, Urfa'yı sel almış.